Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Cabir Sağlam.
Ee, Cabir Bey, üç saate yakındır hastanız bekliyor. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kendisi eniştem olur. Yani e, iş yeri çıkışında bıçaklama olayından dolayı e, bıçaklama olayından dolayı hastaneye kaldırıldı. Hastanede işte bıçağın e, akciğere isabet etmesinden dolayı e, göğüs uzmanı olmadığı için şu anda tam üç buçuk saattir yoğun bakımda bekletiliyor. Hiçbir müdahale yapılmıyor. Yani iç kanama mı geçiriyor, herhangi bir şey mi oluyor? Doğal olarak göğüs uzmanı da e, korona olduğu için yerine başka bir e, göğüs uzmanı yok. O yüzden bekletiliyoruz. Yani mağduruz. Bu noktada yani koskoca Aksaray'da bir tane mi göğüs uzmanı var? Yani başka bir göğüs uzman ikinci yerine başka bir uzman yok mu? Yani üç buçuk saattir hastamız beklemekte yani. Bunu ye- yani yetkililere arz ediyoruz.
Peki, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.